Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık birçok vlogger, influencer bu kamerayı kullanıyor. DJI Osmo Action 4 Combo paketiyle birlikteyiz. Adventure Combo olarak geçiyor. Kutu içeriğinden neler çıktığından bahsedeceğim. Teknik özelliklerinden, çekim kalitesi, fotoğraf kalitesi ve karşılaştırmasını yapacağız bu videomuzda. DJI Osmo Action 4 bendeki Adventure Combo paketi olarak geçiyor ve kutunun içerisinden birçok aksesuarı, her şeyi çıkıyor hemen hemen ve bunlar sayesinde ekstra bir maliyet sağlamadan cihazınızı rahatlıkla hem vlog çekimlerinde hem aksiyon tarzı çekimlerde her nerede kullanmak isterseniz aslında hemen hemen kullanabiliyorsunuz. DJI Action 4 modeli markanın 4. modeli, yani 4. serisi diyebiliriz bu cihaz için. 10 bit D-Log çekim yapabiliyor. Parlak sahneleri ve karanlık sahneleri yüksek dinamik aralığı ile kayıt altına alabiliyorsunuz bu cihaz sayesinde. Rakiplerine baktığımızda aslında birçoğunda olmayan çift dokunmatik ekran bulunuyor. Hem arka kısmında hem de ön kısmında. Bu tarz vloglar çektiğinizde de ön kısımdan kendinizi izleyebiliyorsunuz. Buna da bir olanak sağlıyor ve birçok da ayarı bulunuyor içerisinde. Bunları özelleştirip kendinize göre deneyimleyip kullanabiliyorsunuz ve 4K 120 FPS'e kadar da çekimler yapabiliyorsunuz bu cihazla. DJI Osmo Action 4'ün en can alıcı noktası 1/1.3'lük görüntü sensörüne sahip düşük ışık performansı bu sensör sayesinde daha iyi bir hale gelmiş ve şu anda aksiyon kameralarına baktığımızda en büyük sensöre sahip kendisi. Bu cihazın kendisi 18 metreye kadar suya dayanıklı. Ekstra olarak siz bir kap almanıza gerek yok. Yani bir case alıp da koruma altına almanıza gerek kalmıyor. Amatör dalışlar için, vloglar için 18 metre ideal bir boyut ve 18 metreye kadar da su geçirmemezlik olayı gerçekten rakiplerinden en öne çıkartan özelliği ve bir de içerisindeki sensör boyutu aksiyon kameralarının hiçbirinde olmayan büyük bir sensöre sahip. İki farklı paket seçeneği bulunuyor DJI Action 4'ün, standart ve Adventure Combo olarak. Adventure Combo'nun içerisinde şarj kutusu toplamda 3 pil ile geliyor. 50 dakikada pilleri kutu ile şarj edebiliyorsunuz. Selfie stick çubuğu, hızlı bağlantı aparatları ile gelmiş oluyor. Filtre lens de kutunun içerisinde mevcut. Cihazı korumanız için de bir case çıkıyor içerisinden, yani bir koruma kabı. O da güzel olmuş. Adventure paketi almanız aslında bence fiyat performans olarak daha mantıklı geliyor. DJI Action 4'te herhangi bir mikrofon adaptörüne gerek duymayacaksınız. Biliyorsunuz GoPro'larda bir mikrofon adaptörü almanız gerekiyor ki bunu mikrofona bağlayıp kullanabilirsiniz diye. Action 4'te direkt Type-C girişli bir mikrofon takarak herhangi bir adaptör kullanmadan bunu olanak sağlıyor ve dış ortamdaki sesinizi daha da kaliteli ya da iç ortamdaki sesinizi daha da kaliteli bir hale getirmiş oluyorsunuz. Düşük ışık performansı ile birlikteyiz. Şu anda sokak lambalarının yandığı bir sokağa girdim ve böyle parça parça testler çekeceğim. İşte sokak lambası yanıyor sadece. Etrafta birkaç tane ışık bulunuyor.
Hani düşük ortamda hem titreşime bakalım. Rocksteady modu açık şu anda. Yani titreşim engelleme. Hem de böyle karanlık ortamlarda vlog çektiğinizi düşünün veya karanlık bir çekim yaptığınızı düşünün. Performans karşılaştırmasını bu şekilde yapabilirsiniz. Şu anda ayarlarımız stabil. Yani herhangi bir ekstra bir ayar yapmadım. Kameranın ilk geldiği ayarlarla şu anda çekimlerimi gerçekleştiriyorum. Şöyle etrafımda döneyim ve siz de düşük ışık çekim modunu görmüş olun. Bazen gözüm şu kamerada kendimi izlediğim yere takılıyor. Kamerayı direkt elime aldım. Şu anda arka planda konuşuyorum ve iyice karanlık bir sokaktayız. Görmüş olduğunuz gibi sadece tepede sokak lambaları gözüküyor. Ve böyle bir 20-30 saniyelik bir yürüyüş yapayım. Sizler hem çekim kalitesini hem titreşim kalitesini görmüş olun. Rocksteady modu da ilk modda bir tane daha bulunuyor. Bir sonraki Rocksteady Plus modu gibi. Onda biraz daha titreşimi daha da aza düşürüyor. Ama onda tabii görüntü açısı biraz daralıyor. Şimdi de kamerayı ters çevirdim. Gene kendime doğru vlog çektiğimi düşünün. Karanlık caddeden, yani karanlık sokaktan biraz daha ışığa doğru çıkıyorum. Ve görüntü biraz daha netleşiyor. Biraz daha parlaklık artıyor. Tabii bunlara özel ayar yaparsanız daha da iyi çekimler yapabilirsiniz. Ben şu anda hiç kurcalamadım. Tekrar şöyle etrafımda dönüyorum. Hani ışık modunu görün diye. Cihazın geldik gündüz çekim performansına. Şu anda kargoya gidiyorum ve kargoya giderken dedim gündüz de kamerayı açayım, sizlere göstereyim. Şimdi hem yolu çekeceğim hem kendimi böyle vlog tarzında çekeceğim. Gene ayarlar standart bu arada, herhangi bir şekilde ayarları değiştirmedim ve mikrofon da takılı. Gece olduğu gibi gündüz çekiminde de yaka mikrofonumu takıyorum. Böyle yürürken sizlere video çekeyim dedim. Hava güneşli, bir kapalı bir güneşli, böyle saat 3 civarları. Şöyle elimde kamerayla yürüyorum. Sokak sokak <laughs> dolaşıyorum resmen. En azından gündüz böyle hem güneşli hem yarı kapalı bir havada çekim modunu görmüş oluyorsunuz. Daha doğrusu çekim kalitesini. Bir de cihazın kendi mikrofonuyla şu anda sesi kaydediyorum. Diğerlerinde hep yaka mikrofonu takılıydı. Ama şu anda cihazın kendi mikrofonuyla duyuyorsunuz. Araç geçecek yanımdan şimdi. Gürültüyü hep birlikte görmüş olacağız. Hatta şu anda da geçti araç. Oh, bayağı yoruldum. Spor yapmış oluyoruz. Bu kargolar niye bu kadar uzakta?
Hava bir açıyor bir kapatıyor, rüzgarlı. Dedim ki şimdi mikrofon testini yaka mikrofonuyla yapıyoruz sesi. Bu sefer soracaksınız kendi mikrofonu nasıl diye. O yüzden dedim bir de kendi mikrofonuyla böyle bir kayıt yapayım, görmüş olun. Gündüz performansının çekimini şu anda bitiriyorum. Biraz daha hava aydınlık ve bunu da göstermek istedim. Şimdi fotoğraflar girecek. Fotoğraflara bakacaksınız. Sonrasında artık kendiniz karar verirsiniz. Dediğim gibi standart ayarlar ve şu an kameranın kendi mikrofonuyla konuşuyorum.
De yürüyorum ve işte yanımda otobüs, taksi, bir sürü araç var. Bu kendi kameranın mikrofonu. Tekrar tekrar söylüyorum ki yanlışlık olmasın. Diğer çekimlerimde genelde yaka mikrofonu takılıydı ama şu anda değil ve kameraya yakın bir şekilde konuşuyorum. Fotoğraflarla birliktesiniz.
Cihazın sizlere hem gece performansını hem de gündüz performansını videolu ve fotoğraflı bir şekilde göstermeye çalıştım. Şimdi cihazı bir GoPro ile kıyaslayalım. Öncelikle GoPro 12'de 6400 ISO değeri bulunurken Action 4'te 12800 ISO verebiliyor. GoPro'da biliyorsunuz birçok aparatı döndürmeli vida ile yapıyorsunuz. Bunda Action 4 gene ön plana çıkıyor. Çünkü şöyle mıknatıslı bir parçası bulunuyor. Yani daha doğrusu Adventure paketin içinden iki tane bu parçadan geliyor ve bununla birlikte istediğiniz konumdan istediğiniz konuma rahatlıkla cihazı alıp taşıyabiliyor ve isterseniz şunda kullanıyorsunuz, isterseniz diğer işte motosiklet kaskınızda mesela. Bu tarz senaryolarda gene DJI Action 4 ön plana çıkıyor. GoPro batarya şarj süresi olarak daha uzun şarj dolum süresine sahipken Action 4 yaklaşık yarım saatte full şarj yapabiliyor ve 3 tane de Adventure paketinde batarya ile geliyor zaten. Bir tanesi içinde takılı olduğunda 2 tane kalıyor. Siz şarj problemi yaşamadan direkt kutunun içerisinden çıkartıp diğerlerini kullanıyorsunuz. Biten bataryanız da şu görmüş olduğunuz kutunun içerisinde şarj oluyor <laughs> ve hani sınırsız kullanıyorsunuz aslında. Biliyorsunuz ki GoPro'larda bir mikrofon aparatı almanız gerekiyor, adaptörü. Bunu mikrofonla kullanmanız gerekiyor ki bu adaptörü alsanız dahi sürekli problem yaşayabiliyorsunuz. Bazen temassızlık yapıyor. Tam siz çok güzel bir kayıt yaptım derken problem yaşıyorsunuz. Bir alıyorsunuz, bir bakıyorsunuz ses almamış ya da hışırtılı almış. Type-C girişli tüm mikrofonları çalıştırabiliyor ve DJI'nin Mic 2 serisiyle de Bluetooth üzerinden bağlanabiliyor ve kablosuz mikrofon olarak da kullanabiliyorsunuz. Tabi DJI Mic 2'yi ekstra satın almanız gerekiyor. Ama baktığınızda GoPro'daki adaptör ve bir ekstradan mikrofon aldığınızda zaten maliyet hemen hemen aynı civarlara geliyor. O yüzden Action 4 burada yine ön plana çıkıyor. Çünkü Type-C ile çalıştırması, bir adaptöre ihtiyaç duymaması ve DJI Mic 2 sayesinde de Bluetooth'la şu cihazla eşleşiyor ve kullanabiliyorsunuz mikrofonu rahatlıkla. GoPro 12 kayıt yaparken 30-35 dakikalarda sıcaklıktan kapanırken Action 4 ise 70-80 dakikaları bulabiliyor. Burada da kapanmıyor. Sadece sıcaklık uyarısı veriyor. O da 56 derecelere tekabül ediyor Action 4'te ama bunu GoPro dayanamıyor. Bu arada Hero 12'den bahsediyorum. Çünkü Hero 12 ve 10'u kullandım GoPro'da. Deneyimlediğim için biliyorum. Daha önce motovloglar da çektiğim için. Bu esnada şimdi şöyle düşün, 30-35 dakikalık kayıt bir yana, tek bir bataryası var. Hadi diyelim ki ekstra batarya satın aldınız, taktınız. Zaten cihaz sıcak, hiçbir şekilde yani kayıt yapamıyorsunuz. Ama Action 4'te 80-85 dakikalara kadar sıcaklık uyarısı vermiyor. Tabii bu hava şartlarına göre de değişebiliyor. Eğer sıcaklık uyarısı verirse de gene kayıda devam edebiliyorsunuz. Bu açıdan bence gene Action 4 bir tık ön plana çıkmış oluyor. GoPro genellikle aksesuarları ayrı ayrı satarak GoPro'dan daha fazla para harcamaya sebep oluyor. Ama Adventure paketine baktığımızda Action 4'ün GoPro Hero 12 şu anda 13.500 TL, DJI Action 4 ise 14.5 TL, yani 14.500 TL ve içerisinde şu görmüş olduğunuz aparatlar, ekstra 3 tane batarya, mıknatıs, şöyle bir case adaptörü görüyorsun. Yani buna bile GoPro'da media mod deniyor, hani bunun gibi case'lere ve buna da ekstra para veriyorsun GoPro'da. Burada Action 4 zaten arada bir 1000 liralık fark var ki sen zaten GoPro'yu aldığında üzerine zaten 3-4 bin lira, 5 bin lira belki de ekstra masraf yapıyorsun ki media mod almak istersen, ki bu fazla bir para, hemen hemen GoPro'nun yarı fiyatı diyebilirim yani medya moduna da. O yüzden Adventure paketi alıp gene ön planda Action 4 ile kalabiliyorsun. Yani diyecek olacağımız aralık şu. Kameranın hem görüntü kalitesi hem de içerisinde sunmuş olduğu aksesuarlarla birlikte bu işlemleri rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Şimdi gelin şunu göstereyim sizlere. Bak, bir tanesini stick'e bunu taktım, ucunu, mıknatıslı ucu. Bir tanesi de burada boşta. Bunu da herhangi bir noktaya takabilirsin.
Şimdi geldik şuraya, cihazı diyelim ki taktınız. Bu diyelim başka bir aparatınızda duruyor. Diyelim kaska taktınız bunu. Bunu hemen buradan çıkartıp hiç böyle uğraşmadan geliyorsun, selfie stick çubuğuna takıyorsun. Bunları iyi oturtturduğunuza emin olun. Böyle kullanabiliyorsun bu cihazı. Anlatmak istediğim şu: rahatlıkla çıkart, diğerine tak. Anladın mı? Birçok şekilde bunları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. En önemlisi şu bak. Şurada 3 tane bataryanın sığdığı ve üzerinde ledlerinin gözüktüğü bir alan bulunuyor. Onu da göstereyim. Şimdi bir tanesi zaten burada takılı. Diğerlerini de alıp takıp çıkartıp rahatlıkla hızlı şarjı da desteklediği için bunları rahatlıkla kullanmanız gerekiyor. Gelelim şu aparatımıza. Bak şimdi şöyle bir cihazım var, tamam mı? Bunu kullanmak istiyorsun. Hemen geldin. Case'i şuraya, şuradan sokacaktık, yanlış oldu. Kapağını açtın. Buraya geldin. Böyle rahatlıkla oturtturuyorsun. Ve cihazın artık koruma altında oluyor. Bütün her şeyle birlikte bunları ekstra satın almadan kullanmanıza yarıyor. Ben şöyle söyleyeyim. Çoğu video ayarını, fotoğraf ayarını standart ayarlarda kullandım. Hiçbir özel ayar yapmadım. Tabi bunlara direkt kendinize kişisel ayarlar oluşturursanız birçok işlerinizi daha rahatlıkla çekim yapabilirsiniz. İşte karanlık, yani gece modundayken, akşam saatlerindeyken akşama göre ISO'yu ayarlarsın. Oradan farklı white balance ayarlarını yaparsın kamera üzerinden. Tüm işlemleri kurtarabilirsin. Ama standart ayarlarda da bence görüntü kalitesi diğer rakiplerine göre çok çok iyi. Şu selfie stick'in olması çok çok iyi. Yani DJI'nin bunu yapması ve bu pakete eklemesi çok güzel, uzayabiliyor aşırı derecede. Bunu da uygulaması sayesinde kaybedebiliyorsun. Yani elinde yokmuş gibi, drone çekim yapıyormuş gibi bir performans veriyor sizlere. Videomuzun sonuna gelirken DJI Mimo uygulamasından da bahsedeyim. Hemen cihazınızın direkt zaten bağlantısını telefon sayesinde yapabiliyorsunuz. Bluetooth'u açıyorsunuz ve eşleşiyor. Kurulum bittikten sonra sizlere zaten bir kılavuz gibi ileri yaparken hani bilgilendirmelerini veriyor ve bunlarla birlikte cihazınızın kurulumunu yapıp neleri nasıl kullanacağınızla ilgili de bilgiler alabiliyorsunuz. DJI Mimo'nun içerisinde zaten birçok çekim alanı bulunuyor ve bunu telefondan da takip edebiliyorsunuz. Anlık olarak çekim yaparken kameranın ön kısmına bakmayacaksanız bile telefonunuzla nasıl bir kayıt yaptınız, hangi kadrajda olduğunuz, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Diğer özel tüm ayarları kameranın üstünden yapabildiğiniz gibi DJI Mimo uygulamasının içerisinden de yapabiliyorsunuz ve burada kayıtlarınızda gerçekten güzel bir olanak sağlıyor. Kaskınıza taktınız, şu şekilde çekim yapıyorsunuz kaskınızda. Kameranın kendisini göremeyip ayarlarını yapamadığınız için direkt uygulamasından girip tüm ayarlarınızı yaparak çekimlerinizi oradan başlatabiliyor, durdurabiliyor, fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz, timelapse'ler yapabiliyorsunuz. Her şey var hemen hemen. Son olarak şundan da bahsedeyim. Eğer gündüz çekimleri yapacağınız zaman şu lensin ön kısmı çıkartılıyor ve filtre lens bulunuyor kutunun içerisinde. Ben bunu hiç deneyimlemedim ama şu anda görsel olarak sizler bunu görüyorsunuz.
Takması da kolay, çıkartması da kolay. Yani bak şöyle düşün. Gene burada bu kameradan da göstereyim. Selfie stick şu anda elimde. Getirdin, case'i varken taktın ve bu şekilde cihazını kullanıyorsun. Ben böyle vlog çektim. Çoğu zaman elimde tuttum. Ve şu da var. Rocksteady modunun birinci ve ikinci modu bulunuyor. Rocksteady, Rocksteady Plus. Hepsinde biraz daha kırpma, yani crop yapabiliyor ki bu normal bir şey çünkü stabilizasyon sağlayabilmesi için. Ve bir de baktığınızda dengeli mod bulunuyor. Genelde bu yaka mikrofonuyla kayıtları yaptım mikrofonu. Gürültü engelleme modunu aktif etmeden ben kayıtları yaptım hemen hemen kendi mikrofonuyla. Bunları da kendiniz aktif ederseniz aslında bir mikrofon kalitesi kadar hemen hemen bir tok ses veriyor ve gürültüleri, rüzgarları, dış ortamdaki yani sizden uzakta olan sesleri almamaya çalışıyor. Bu açıdan da diğer rakiplerine göre güzel, boğuk bir ses vermiyor, netleştiriyor. Yani buna DJI aslında yazılım anlamında birçok şeyi hem yazılım hem fiziksel anlamda cihaza eklemiş, uygulamasını eklemiş. Videoyu bitirmeden önce şunu da göstermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz bu mıknatıslı parça alt kısma yapışıyor. Fakat bununla böyle alt kısma yapıştırdığınızda yatay çekimler yapabiliyorsunuz. Hemen buradan mıknatısımızı çıkartıyoruz. Bu kısımda case ile birlikte kullandığınızda bu şekilde bir alanda bulunuyor ve dikey çekimlerinizi de böyle yapmış oluyorsunuz. İsterseniz dikey, isterseniz yatay olarak cihazı kullanmanız çok olanaklı ve rahat bir şekilde olmuş oluyor. Bak geldin yataya çevirdin, çıkarttın, hemen buraya taktın ve dikeye çevirdin. Bu arada mıknatısı kuvvetli, yani sallasanız da cihaz hiçbir şekilde düşme yapmaz. Tabi siz gene koruma altına almaya çalışın, yani önlemlerinizi alın. Böyle de bu cihazla dikey çekimlerinizi yapmış oluyorsunuz bu şekilde. Gene video ile ilgili sormak istediğin sorular olursa yorumlar kısmında buluşabiliriz. Videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.